Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars TikTok videoları bölümünden karşınızdayım. Abi TikTok çok geliyor, evet. Hadi konu yok gençler. Gençler hemen izlemeye başlayalım. Bakın. Azat ne bu? Evet. Azat ne da izliyoruz bu arada.
Yüzünü görmedin değil mi?
TikTok şey yapmış. Oha. Abi hadi. Hadi sen de. Hadi sen de lütfen. Hadi bak gerçekten soru çıkıyor. Colette de çıkar istersen. Ne istiyorsan çıkar. Gerçekten. İnanmıyorsanız like at.
on beş bin like gelirse kendim TikTok videoları yapacağım.
Tamam. Darananın. Ay bu şeyi çok seviyorum. Editleri.
Sel gider taş kalır, herkes gider kardeş kalır. O da gider.
<laughs> Kardeş kalır diyeceğini tek zannettim. Oha. Puslu. <laughs> En gıcık olduğum şey. Puslu bugün çok TikTok atmışsın. <laughs> Oha. Mike. Ne yapıyorsun? Oha. Dön koçum. <laughs>
İyi izleyin.
Ne yapacak?
Arkadaşlar bugün size nasıl tıraş yapılacağınızı göstermek istiyorum.
<laughs>
İlk önce yüzünüze hafif bir şekilde tıraş kreminden sürmeniz gerekiyor.
Oha. Aga ne yaptın sen? Olmaz diyecek. Bence Bibi'ye vururken tek araya girecek. Aynen. İzledim. Ulan insanı çok içini rahatlatıyor. Uf. Ne yapacak? Hı.
Cebinde para mı var lan köpek? He?
Hı hı hı. Hı.
Mi geldin? Senin evladın.
Hı. İyiymiş. Oynama dedi. Ruhu büyük kadın olmuş. Oha.
Eski yatırıldı.
Denize gidelim mi? Manyak mısın oğlum, bu sıcakta denize mi gidilir? Doğru söylüyorsun, kışın gideriz.
<laughs> Mike. Mike Pro. Oh. Hani perfect. Perfect. Perfect.
Kaybettim seni. Sadece durum bu.
Şimdi Emzon içecek. Yok. Emzonmuş.
Annen arıyorsa biz bekleriz, sen konuş. Arkadaşlar hadi biraz uzağa gidelim de rahat rahat konuşsun. Değerli arkadaşlar.
Dur abi anlamadım. Geri aldım.
Annen arıyorsa biz bekleriz, sen konuş.
Okul arkadaşım.
Arkadaşlar hadi biraz uzağa gidelim de rahat rahat konuşsun.
Mahalleden arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar.
Abi internet. Değerli arkadaşlar diyor, aile dostumuz.
Sadece durum bu.
Annen arıyorsa biz bekleriz, sen konuş.
Dörtte kaldım.
Arkadaşlar hadi biraz uzağa gidelim de rahat rahat konuşsun. Değerli arkadaşlar, ailesi belki
Dur bek bekleyin gençler. Devam ki.
yanlış anlayabilir. Lütfen söylediklerimize ve konuşmalarımıza dikkat edin.
Dikkat edin.
Kardeşim uyuşturucuyu versene, uyuşturucu.
<laughs> Allah'ım. Abi ya çok internet kasıyor.
Ya şunu kullanma. Arkadaşlar ailesi belki yanlış anlayabilir.
Gençler tekrardan açtım.
Lütfen söylediklerimize ve konuşmalarımıza dikkat edelim. Kardeşim uyuşturucuyu versene, uyuşturucu, uyuşturucu.
<laughs> Kankam.
Ya sen müptela mısın ya? Şunu kullanma.
Bu nasıl iş ya? Yoldan geçerken selam Selamünaleyküm.
Bence şey yapacak. Işınlanacak. <laughs> İyiymiş. Ya. X alacağım.
Sana ne lan?
<laughs>
Aa sana.
Eski şey Brawl Stars. <laughs> Şimdiki.
Daha önce nerelerdeydin?
Ya reklam. Bekleyin. Ha. Eski Brawl Stars. Yeni Brawl Stars. Eskiden yeni galiba.
Aa hırsız. Allah'ım hırsız düşer iniş.
Oha. Maske çıkart, biraz daha büyüyor, Survivor'a katıl. Ne oluyor? Abi ya. Bu kim ya? Bir gece kesecek. Hı.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni mi?
Daha çok küçükken başladı dertlerim üstüme geldi ve kaçmadım herkesi iyi birisi sandım.
Oha. İyi şarkımış.
Sabahlara kadar.
Hı. Gale iyi oyna. Gale bence alır Carla.
I believe I'm perfect.
Anne anne porno perfect.
Ah, perfect.
Ne yapacakmış? Mal.
Aferin. <laughs> Bende de oluyor. Oluyor. <laughs>
Let's go.
Uyuyor kanka, atla sen.
Easy.
Aysel kullan. Oha. <laughs> Oha. Lan nasıl vuramıyorsun? Ben onun yerinde olsam vurmuştum. Abi. Adamın görüntüsü ters. Oha. Çıldırdı. Amerika. Hı. Ha?
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Hı, orada. Oha. Oha böyle iyi.
Bize bir motor taklidi yapar mısın?
Mafya babasını biliyorum. Bak şimdi yarra. <laughs>
Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun? Manyak mısın sen be? Lan manyak!
Siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Sakin ol oğlum. İndirin lan silahı.
Yine öldürdüler ama. Bakalım. Şimdi ulti içeri gelecek değil mi? Patlayacak. Ulti içeri gelecek. Oha, hem de altı yedi tane. Ayarlamış ya. Hmm.
Bu galiba zararsız. Bak bu galiba zararsız ama. Bu galiba zararsız.
Ne oluyor?
Kardeşim zararsızsın ama. Al zararsız.
Hı.
Aşkımla beraber, özür dilerim aşkım. Arabayı da kıskanma, ne yapacağım? Egzozdan bir şey.
Bunu anlamadım.
Arkadaşlar bugün vahşi ormandayız. Her an hayvan yakalayacağız. Mithatçık. Mithat ne yapıyorsun aslanım? Ne, ne yapayım abi? Doğru düzgün hayvan olsana biz böyle mi kamuyu bilgilendireceğiz? E sen ol abi o zaman. Ben hayvan mıyım Mithat?
Oo. Abi ben bunu izledim, çok sinir oldum. Şimdi bir ulti atsa hepsi patlar. Yaptı. Abi like. Hadi like. Gençler sizi seviyorum. Abone olmayın, like atmayın. Dur dur karıştırdım. Abone olun, like atın, her şeyi yapın. Bye so gençler.